Hello sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Cool Lime yapacağız. Bu tarifi Refikacığımdan aldım. Ancak birazcık kendi dokunuşlarımı katacağım içine. Ben de ilk defa bu şekliyle yapacağım. Nasıl bir şey olacak ben de bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz bakalım nasıl olacak. Ben ekstra olarak içerisine zencefil ve yeşil çay katacağım. Öncelikle malzemelerimize bakalım hızlıca. Burada da gördüğünüz gibi içerisinde bir parça zencefil, biraz yeşil çay, 5-6 dal kadar nane, bir limon ve herkes için 2 silme tatlı kaşığı kadar şeker var. Gördüğünüz gibi ben yeşil çayımla zencefilimi demledim. İkisine de bayılırım zaten. Nasıl yaptım? 4 su bardağı suyumun içine bir parça zencefil kattım ve kaynamaya bıraktım. Onlar kaynadıktan sonra ocaktan aldım ve içerisine bir parça yeşil çay ekledim. Ama şöyle de yapabilirim. Şimdi sonradan aklıma geldi. Zaten sonradan hep aklım başıma gelir. Ama neyse, bunun konumuzla bir ilgisi yok. Şöyle de yapabilirmişim. 2 su bardağı suyla kaynatıp ondan sonra kaynadıktan sonra içerisine 2 bardak daha soğuk su ekleyebilirmişim. Yeşil çayı da kattıktan sonra. Böylece hem daha erken kaynardı hem de daha erken soğurdu. Daha mantıklı olabilirmiş. Neyse. Velhasıl soğuttuk bunu. Şimdi geldi diğer malzemelerimize. Nelerimiz var? Nane yok. Nane ve limonumuz var. Ve şekerimiz var. Hiç problem değil. Ve şekerimiz var. Şekeri herkes için 2 silme tatlı kaşığı olacak şekilde koydum. Bu da 6 grama tekamül ediyor yaklaşık. Yani bir kişi için 20 kalori diyebiliriz. Ha, şeker çok şart mı? Nane ve limonun aromasını bırakmak için evet şart. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Balla belki yapılabilir ama balın yapısından dolayı ben bunu nane ve limonla ovacağım için pek istemedim yapmak. Deneyebilirsiniz ama tabii ki. Aromasını yine bırakabilir. Ama yani aromasını bırakmak için bu tarz bir şey kullanmak şart. Şimdi nasıl yapacağız? Ben yıkanmış birkaç dal nanem var. Bunları tabağıma alıyorum. Daha sonra limonum var bir tane. Limonumun kabuklarını rendelemiyorum. Limonumun kabuklarını soymaya başlıyorum. Soyacağımızı aldık ve başlıyoruz kabuklarımızı ince şekilde soymaya. Beyazını almadan sadece şu sarı kabuk kısmını şu şekilde alıyorum. Evet, soyacak değişikliğiyle devam ediyoruz. Çünkü diğerini hiç sevmiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi güzelce kabuklarımızı soyduk. Daha sonra şekerimizi de içine ekleyip başlıyoruz güzelce ovmaya. İlk başta biraz hani nasıl ovulacak bunlar falan diyorsunuz ama şöyle elinize alıp şekerle iyice ovduğunuz zaman kokusu o kadar güzel ki şu an. Kendini bıraktığını görüyorsunuz zaten. Yani şeker aslında iyice eriyecek bunları güzelce ovduğumuz zaman. Ne kadar iyi ovarsak o kadar güzel aromasını verir. Evet, bunları bayağıdır ovuyorum ve en sonunda şekerler iyice eridi. Birazcık daha ovmaya devam edeceğim. Güzelce aromasını iyice versin diye. Birkaç dakika daha ovarsam tamamdır artık. Evet, nane ve limonlarımız bence tamamlar. Gayet iyi şu an. Bu arada zencefilimin de tadına baktım ve aroması sanki bana birazcık yoğun gibi geldi. Çok fazla bastırmasını istemiyorum tadını. Sadece hafif bir aroma vermesini istiyorum. Bu yüzden bu şekilde 2 ya da 3 bardak bundan koyup 1 ya da 2 bardak da soğuk su ilave etmeye karar verdim. Şimdi öncelikle soğuk suyumu koyacağım. Çünkü hala biraz ılıklığı var ve nanelerim yansın acılaşsın istemiyorum. Öncelikle bir bardak soğuk suyumuzu koyuyoruz. Şu elimizde kalan lezzeti de aktarması için elimize döküyoruz önce yavaşça. Tamam. Şimdi çayımızdan ilave edeceğiz. 2 bardak su, 2 bardak da zencefil ve yeşil çay karışımından koymaya karar verdim. O yüzden 1 bardak daha su ilave ediyorum. Ve çayımdan da 2 su bardağı ekliyorum üzerine. Benim kadar kararsız olmayın yeter. Evet. Son olarak 1,5 bardağı, 2,5 bardak su ekledik. Son olarak içerisine 6 yemek kaşığı kadar limon ilave ediyorum. Son kez güzelce karıştırıyorum. Şekerin iyice eridiğinden emin olmak istiyorum. Ve tamamdır. Şimdi bu arkadaşı soğuması için buzdolabına gönderiyorum. Evet, içeceğim soğudu. Soğuduktan sonra şöyle bir sürahinin içerisine süzdüm. Buzluktan da buzlarımı aldım. Bir poşetin içine koyup oklava yardımıyla kırdım ve bardağıma aldım. Şimdi içeceğimi de üzerine ilave ediyorum.
Peki bardağımın minnoşluğu. Evet. Kapağını da taktıktan sonra işte Cool Lime'ımız hazır. Güzel, fena değil. Ama sadesi benim daha çok favorimdi. Burada limon tadı biraz daha geride kalmış. Nane ve zencefil biraz daha ön plana çıkmış. Belki limon miktarı artırılabilirdi veya hiç zencefil katılmadan sadece yeşil çay da nane ile beraber ovulabilirdi. Bu biraz daha çok iced tea gibi olmuş sanki. Evet, iced tea gibi diyebiliriz ya da bitki çayı bir havası var. Güzel ama. Asla kötü değil. Ama limonlusunu kesinlikle, sadesini daha doğrusu kesinlikle tercih ederim. Bunu bir daha yapar mıyım? Sanmıyorum yapacağımı. <laughs> Ama asla kötü değil. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Görüşürüz.